Tane iyi haber. Müge Anlı'da biliyorsunuz dün bir hanımefendi çıktı. Dedi ki ben yirmi dört yıl önce dedi çocuğumu dedi bir çocuk esirgeme kurumuna vermek zorunda kaldım dedi. Bana yardım edin dedi. Yani Müge Anlı ile Tatlı Sert'e yürekleri sızlatan bir olay yaşandı. Güldane Hanım on üç yaşında annesinin zoruyla evlendirilip on dört yaşında anne oldu. Kocasıyla sorun yaşayan Güldane Hanım ikinci kez evlendi ancak ilk evliliğinden olan Cansel Serin isimli kız bebeğini çocuk esirgeme kurumuna bırakmak zorunda kaldı. Anlı genç kıza kısa sürede genç kızı kısa sürede buldu. Güldane Karahan iki bin bir yılında dört buçuk yaşındayken Sivas yurdunda evlatlık alınan kızını aramak için Müge Anlı stüdyolarına geldi. on üç yaşında annesinin zoruyla evlendirilip on dört yaşında anne olduğunu söyleyen Güldane Hanım başından geçenleri evlendiğim kişi amcamın oğluydu. Annemle ben şu an konuşmuyorum. Evlendirdiklerinde on üç yaşındaydım. Çocuk ne bilmiyordum. Evde doğum yaptım. Eşimin alkol problemi vardı. Sabaha kadar döverdi beni. Amcamın oğlu benden on beş yaş büyüktü arkadaşlar. Yani, e, çocuk daha o çocuk yaşındayken on üçte, o yirmi sekiz yaşında ve on üç yaşında birini almış. Mide bulandırıcı. Güldane Hanım içinde bulunduğu durum sebebiyle o zaman üç yaşında olan Cansel'i çocuk esirgeme kurumuna verdiğini söyledi. Müge Anlı Cansel ile ilgili hiçbir bilgi gelmediğini açıkladı ve yeniden Cansel'i tanıyan kişilere seslendi. Seslenişinin ardından bir telefon aldığını duyuran Müge Anlı iki bin bir yılında evlat edinilen Cansel'in akrabası olduğunu söyleyen bir kişiye ulaştık. Adını değiştirip Cemile koydular. Evlenmiş, Sivas'ta yaşıyor. Annesi Sivas Eskihisar köyün, e, köyündense aradıkları kişi o demiş dedi. E, ve sonra Cansel'in akrabası yayına bağlanarak Güldane Hanım'ın kızı akrabam tarafından evlatlık alındı. Cansel'e çok güzel baktılar. E, arabasını aldılar. El bebek gül bebek büyüttüler. Şimdi bilmiyorum. Gelin ettiklerini ve Sivas'ta yaşadığını biliyorum. Biz aslında akraba da değiliz. Tanıdıkları diyelim. Cansel evlatlık olduğunu bilmiyordu. Eskiden bilmiyordu. Şimdi öğrendiyse bilmiyorum. Adı Cemile Cansu Demir. Bir çocuğu var. Ben Allah rızası için bağlandım dedi. Haberi alan Güldane Hanım bunu yaparsa Müge Hanım yapar dedim. Siz çok, size çok güvendim sözleriyle, e, ortalık karıştı falan. Sonra tabii kız bağlandı. Cansel'e evlatlık edinen, e, anne Mahigül Hanım canlı yayına bağlandı. Şimdi Cansu'nun peşine, e, düştün sen. Ne yapacaksın? Cansu evlendi gitti ama benim evladımdan üstün. Cansu'nun bir eli yağda bir eli balda evlendi. Kocasıyla mutlu. Cansu bilmiyor, lise mezunu. Ben evlatlık olduğunu kimseye söylemedim. Sadece benim köylüm ve akrabalarım biliyor. Cansu hiçbir şey bilmiyor. Ben adını değiştirdim. O şimdi yatıyor, uyku saati. Ben anlatsam mı bilmiyorum. Beni ayakta tutan onun duası. Torunum var dört yaşında. İkisi de benim için çok kıymetli. Şimdi E, değil mi? Yani dört yaşında çocuğu, aslında kızını dört buçuk yaşında, e, çocuk esirgeme kurumuna, kurumuna bırakan anne şimdi, e, dört yaşında kızı olan bir kız çocuğunu, e, alacak bir genç kadını, e, ulaştı. Yani burada kaderin cilvesi. Daha sonra ilerleyen dakikalarda, e, Cansel Serin olan, yani Cansu Yeni adıyla yayına bağlandı ve, e, şunu yirmi dört sene sonra ilk kez konuşan anne kız gözyaşlarına boğuldular. Her şey çok yeni, ben kendimi iyi hissetmiyorum, bana biraz zaman verin dedi. İki aylık hamile olduğunu da söyledi. Ve bu biraz, burası benim hoşuma gitmedi bu arada, onu da söyleyeyim. Yani pat diye telefonla arayıp işte sen evlatlıksın bak annen televizyonda denir mi ya? Yani insan biraz, e, bir, bir ne bileyim psikoloğa, psikolog, kadın hamile aynı zamanda. Gidip telefonla aramışlar kadını. Kadına demişler ki sen, e, evlatlıksın, annen de canlı yayında. E, pat diye bu sen Müge Anlı'nın şeyleri, elemanları arıyor arıyor otuz saniye bari konuş diye. Ve gerçekten bu çok enteresan. Bu çok ama çok enteresan arkadaşlar. Buradaki hikaye bak. Ya bence o kadını birazcık ne bileyim insan psikolog psikolog böyle sakin değil mi? Etrafına doktor alır falan öyle anlatır. Telefonla gidip anlattın, kadın da hamile yani, yazık. Bir, o insanları bazen anlamıyorum gerçekten. Yani tamam biri evladına kavuşmak istiyor ama birinin de hayatı mahvoluyor. Düşünün, geliyorsunuz yirmi sekiz yaşına, yirmi yedi yirmi sekiz yaşına, o yaşlarda öğreniyorsunuz ki evlatlıksınız. Gerçi dört buçuk yaşında yurda bırakılmış, hatırlaması da lazım ama hani bazen insan hafızası bazı şeyleri, e, yutmak istiyor arkadaşlar. Diyor ki ben görmezlikten geleyim, ben yaşamayayım bunu diyor. Ama tabii ki yine de Müge Anlı'yı başar, e, kutlamak lazım. yirmi dört yıl önce, yani dört buçuk sene, yirmi sekiz yaşında artık kız, e, ve çocuğu var. dört yaşında bir çocuğu var. Güldane Hanım'ın kızı akrabam tarafından evlatlık alındı diyerek girmişti ve sonra da kız, e, bağlandı. Müge Anlı böylece önemli bir kavuştayı daha gerçekleştirdi. Bunlar güzel haberler. Tatlı haberleri de vereyim istedim.